Herkese merhaba. Bugün patchwork'ten yılbaşı çorabı yapacağız. Siz patchwork'ten yapmak istemezseniz, desenli bir kumaştan çalışmak isterseniz patchwork yaptığım kısımdan sonrasına çorabın nasıl dikildiğine bakabilirsiniz. Umarım keyifle izlersiniz ama patchwork'e giriş yapmak istiyorsanız da oldukça kolay ve yapılabilir bir proje oldu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle çorabın kalıbına ihtiyacımız olacak. Ben internetten indirmiştim kalıbını. Aşağıda açıklamalar kısmına ekliyorum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Daha sonra patchwork için yedi farklı desende kumaşa ihtiyacım olacak. Ben bazı kumaşlarımı parçalayarak kullanacağım. Sizin de evde bu şekilde kumaşlarınız varsa e, kullanabilirsiniz. Bütün kumaşlarım da poplin cinsinde. Astar için pötikareli kumaşımı, arkası için de düz kırmızı kumaşımı kullanacağım. Son olarak patiska kumaşına ve elyafa ihtiyacım olacak. Çorabımı dikmek için dikiş makinemi ve bu şekilde yardımcı malzemelerimi hazırlıyorum. Çorabımın kalıbını bu şekilde bir kalıp kağıdına aktardım. Ve onu yedi parçaya böldüm. Tamamen göz kararı bir şekilde yaptım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Size daha rahat ve daha anlaşılabilir bir şekilde aktarabilmek için kalıbımı çizdiğim kısımlardan kesiyorum. Kalıbımızı parçaladık. Şimdi bu kestiğim parçalardan kumaşlarımı keseceğim. Fakat kumaşlarımın desenlerinin yönünü belirlemek için ana kalıbımın üzerine koyuyorum bu parçalarımı ve o şekilde karar veriyorum. İlk parçamı kumaşımın üzerine yerleştiriyorum. Burada deseni ortalayarak yapıyorum. Kalıbımı iğneliyorum. Daha sonra kenarlardan bir santim ya da bir buçuk santim boşluk vererek kesiyorum. Ve kalıbımı kaldırmadan kumaşın üzerinden uçucu kalemimle desenleri çiziyorum. Böylelikle daha rahat edeceğiz dikerken. Bütün parçalarım için dediğim noktalara dikkat ederek aynı şekilde kumaşlarımı kesiyorum. Bütün parçalarımı kestik. Şimdi bunları birleştirme aşamasına geçebiliriz. Kalıbımı patiska bezinin üzerine koyuyorum ve kenarlarından çiziyorum. Daha sonra bu şekilde kesiyorum. Kestiğim patiska bezinin ölçüsünde bir de elyafımdan kesiyorum. Patiska bezini elyafın üzerine yerleştirdik. Şimdi kestiğim bütün parçaların kalıplarını çıkaracağım ve uçucu kalemimle kumaşlarımın üzerine numaralarını not alacağım.
Zaten çorabın çizimini yapmıştık. Şimdi onun üzerine parçaları koyacağız ve dikiş yerlerini belirleyeceğiz. Dikiş yerlerimizi de belirledik. Şimdi ilk parçamı alıyorum ve yine bir numaralı işaretlediğim yere yerleştireceğim onu. Zaten birinci yani kumaşımda da parçamda da dikiş yerleri belirli. O şekilde yerleştirmeye özen gösteriyorum. Birinci parçamda kumaşın yüzü bana bakacak şekilde yerleştirdik. İkinci parçamı ise birinci parçamın üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. O işaret aldığım dikiş yerlerinin birbirine denk gelmesine özen gösteriyorum. İkinci parçalı kumaşımın yüzü birinci parçamın kumaşının yüzüne bakacak şekilde yerleştirdim. Ve bu kısma şimdi düz dikiş geçeceğim bir makine ayağından, yani bir santimden o işaretlediğim yerlere bağlı kalarak dikebilirsiniz. Dikişimi dikerken başta ve sonda ileri geri yapıp sabitlemeyi unutmuyoruz. O önemli bir nokta. Dikişimizi diktik ve açtık. Açınca bu şekilde bir tırnak ütüsü yapıyorum. Ve iki parçamız birleşmiş oldu. Şimdi sıra üçüncü parçamızda. Az önce dikkat ettiğim noktalara dikkat ederek aynı şekilde birleştirmemi yapacağım. Üçüncü parçamızı da birleştirdik. Ve sırayla aynı şeyleri tekrar ederek yedinci parçama kadar geliyorum. Bütün parçalarımızı birleştirdik. Şimdi bu kısımda dikiş yerlerine hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Makinede düz dikiş geçebilirsiniz ya da elinizde nakış yapabilirsiniz. Ama ben makinamda seçtiğim bir piko desenini uygulamayı tercih ettim. Şimdi onu yapacağım bütün dikiş yerlerine. Ve ön parçamız hazır. Şimdi astarımızı ve arka parçamızı keselim. Pötikörlü kumaştan astarlı keseceğim. Ee, yanlardan bir santim dikiş payı bırakarak kesiyorum. Arka kısmı için de elyaf keseceğim. O yüzden kırmızı kumaşımdan ve elyafımdan kenarlardan bir santimlik boşluk bırakarak kesiyorum.
Ve bir de askı için pötikali kumaşımdan yirmi santime yedi santim bir parça kesiyorum. Öncelikle askımızı dikelim. Kestiğim parçanın orta noktasını belirliyorum. Daha sonra iki taraftan bu şekilde katlayacağım ve ütüleyeceğim. Ütülediğim parçayı ikiye katlayacağım ve fermuar ayağıyla kenara yakın bir şekilde dikeceğim. Bu şekilde askımız hazır. Arka parçamı ön parçamın üzerine koyuyorum ve aynı şekilde kesiyorum. Bu kısımda kumaşların yüzü birbirlerine bakacak. Burada arka parçayı keserken de bu küçük ayrıntıyı atlamayın. Arka parçamızı ve ön parçamızı bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi bu iki parçanın üzerine astarlarımı yerleştireceğim. Bu şekilde arka parçamın üzerine yerleştirdim. Bu kısımdan bir makine ayağından dikişimi dikiyorum. Aynı şekilde ön parçama da yerleştirdim. Yine aynı yerden bir makine ayağından dikiş dikeceğim. Dikişlerimizi diktik. Bu şekilde açıyorum iki parçamı da. Bu iki parçamı bu şekilde birbirlerinin üzerine yerleştiriyorum. Bu kısımda dikiş paylarını açarak değil de bir dikiş payını diğer tarafa, diğer dikiş payını da diğer tarafa yatırarak birbirlerine iğneliyorum. Aynı işlemi diğer kısma da yapıyorum. Diktiğim askılığı bu şekilde yerleştiriyorum. Biraz verev olacak şekilde yerleştirmeye dikkat ediyorum. Şimdi bu kısımdan başlayarak bir makine ayağından her tarafı dikiyorum. Astarımın arka kısmında boşluk bırakıyorum. Oradan çorabımı ters çevireceğim. Dikişimizi diktik. Şimdi ben paylarımı birazcık keserek temizleyeceğim ve dönen kısımlarda da, e, dönen kısımlarda da kumaşımı çıtlatacağım ki rahat dönebilsinler. Şimdi boşluk bıraktığımız kısımdan çorabımızı çeviriyoruz. Çevirdikten sonra astarımda boşluk bıraktığım kısmı da dikiyorum. Ve astarımı çorabımın içerisine yerleştiriyorum.
Dikiş yerlerine özen göstererek son bir ütü yapıyorum. Ve artık çorabım hazır.